Değerli öğretmenimiz Hüseyin Gürcan Yurt anısına düzenlenen turnuvanın final maçı öğretmen veteranlarla Reşadiye veteranları arasında golsüz eşitlik var. Ziya Akcan. Şimdi bir orta Mustafa Küpeli, bir şut geldi sekiz numaralı oyuncudan kaleci Serkan. Kenan Adıyaman pası Ziya bıraktı Mustafa Küpeli'ye. Onun pası karşı karşıya gol pozisyonu Serkan ayaklarına yattı. Önledi. Pası Bekir'e doğru. Bekir kontrol. Şimdi kendisine pozisyon yarattı. Pası çok güzel karşı karşıya ve gol oldu. Öğretmen veteranlar bir sıfır öne geçti bu golle.
Kaç kız?
sekiz numaralı oyuncu. Gol pozisyonu yarattı. Kendisine vuruşu Serkan. Dönen top. Erkan Akbaş. Pası Birant Öz, pardon Abdil. Şimdi Rıza. Rıza'nın pası. Bir vuruş kaleci. Halil'in vuruşu Osman'da kaldı. Halil de sanıyor. Karşısına Murat geldi. Halil Birant'a bıraktı şimdi topu. Birant'ın gönderdiği topu karşılayan Serkan, Rıza. Bir gol pozisyonu. Ozan'ın vuruşunu kaleci Osman kontrol etti. Kenan ortası çok iyi. Süper gördü Kenan. Mithat'ın kafa golüyle iki sıfır öne geçti öğretmenler.
Erhan! Çık Erhan çık!
Evet, Kenan Adıyaman süper bir asist yaptı gerçekten.
Ya ne diyorsun Ali Şahin sen ya?
Mithat da iyi bitirdi. iki sıfır öne geçti. Bekir de benim eski öğrencilerimden, Kozacıoğlu'ndan. Şu anda tabii meslektaşımız. Gerçi biz bıraktık bu işleri. Sol tarafa doğru Ziya Akcan, Ziya. Ziya'nın ortası çok güzel Mithat. Vuruş aynı güzellikte olmadı. Out. Serk Serkan başlattı oyunu. Selahattin, Kenan, Bekir Yıldız Bakan'la oynadı. Bekir şimdi Selahattin'i gördü. Ondan iyi bir pas. Mithat karşı karşıya çaprazdan vurdu. Gol oldu üç sıfır. Evet Mithat. Golcü bir oyuncu gördüğüm kadarıyla.
Takımının üçüncü golünü attı ve üç sıfıra geldi maç. Serkan kullandı. Bekir Yıldız Bakan. Kemal geldi karşısına. Bekir. Abdil mücadelesi. Bekir söktü. Gidiyor Bekir. Pası. Şimdi Ziya Akçan geldi gerilerden. Ziya sıyrıldı. Kaleciden attı golü. dört sıfır oldu. Evet. Bakın gelişiyor Reşadiye veteranlarının Rıza. Pardon. Aydın. Polis Aydın. Şimdi Abdül. Süper bir gol attı Abdül. dört bire getirdi maçı. Pes etmiyor Reşadiye veteranları. Erkan. Erkan gidiyor defansın üzerine doğru. Rıza buluştu topla, Osman çıktı. Rıza vurdu, Osman'dan döndü. Uzaklaştırılan top. Ozan. Ozan'dan Erkan'a doğru. Erkan aldı topu. Erkan'ın pası Abdil. Abdil'den Birant. Birant soluna doğru aldı. Vurdu, gol oldu Birant. dört iki oldu. Bırakmıyor Reşadiye veteranları maçı. Kenan'ın pası Ziya Akçan şut pozisyonunda bıraktı Bekir'e. Bekir'in vuruşu isabetsiz aldı. Maçın sonu Hüseyin Gürcan Yurt öğretmenimiz adına düzenlenen bu turnuvada e, öğretmen veteranlar e, rakibi Reşadiye veteranlar dört iki yenerek şampiyon oldu. Evet, öğretmen veteranların e, as oyuncusu Kenan Adıyaman'la birlikteyiz. Kenan, e, değerli öğretmenimiz Hüseyin Gürcan Yurt anısına düzenlenen bu turnuvada öğretmen veteranlar olarak e, kendisi de öğretmen olan e, Hüseyin hocamızın turnuvasında şampiyon oldunuz. Duygularını öğrenebilir miyim?
Özellikle Hüseyin Hoca bizim için çok değerli ve kıymetliydi. Biz öğretmenler olarak onun için ne yapabiliriz diye düşünürken sağ olsun Selahattin Bey kendi arasında bir turnuva düzenlemeyi düşündü. Çok da güzel oldu. Arkadaşlarımızı gördük. Hüseyin Hocamızın ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun inşallah. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Sağ ol, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Oscar Gordama'ya. Rakip hakemine katkı sağladı dolayı.
Oscar, evet, Oscar ödülünü alıyor turnuvaya katkılarından dolayı.
Çek çek beraber çek beraber çek. Yok yok olmaz.
Mehmet Özdestici ödülünü verdi kendisinin.
Almadık ya. Kim var gelsin? Kim verecek abi?
Evet, Yenice Spor veteranları adına kupa alınıyor.
Turnuvanın dördüncüsü katkı sağladı dolayı Yenice Spor'a tebrik ederim.
Babayı şimdi almayalım.
Yok siz kalın siz gelin.
Tamer'i biz kupayı Tamer, şampiyonluk kupasını Tamer'e verelim.
Eren gelsin. Eren siz gelin.
Siz gelin Eren, sen gel. Rıza gelsin. Tamam sen de gel.
Kepeli Köyü üçüncülük ödülünü aldı.
Eren versin. Eren gel.
Mustafa. Rıza.
Turnuvanın, turnuvanın ikincisi Reşadiye Veteranları ödülü Eren'in elinden Mustafa Sungur,
Gel. Biraz önce gel. Biraz önce gel. Ya gelin arkadaşlar ya.
Serkan Bülent birlikte alıyorlar.
Evet. Tebrikler.
Kutluyoruz kendilerini.
Çekin.
Ve turnuvanın şampiyonu öğretmen veteranlar.
Hocam bir de fotoğraf alsın ya.
Tamam, bitti mi? Öncelikle bu turnuvayı akıl eden, bize gelip teklif eden Selahattin Müdürüme teşekkür ediyorum.
Bravo hocam.
Ta başından bu tarafa bize böyle bir organizasyon yapalım diyerek bize katkı sağlamıştır. Çok teşekkür ediyorum. Ve turnuvaya katılan, oynayan bütün sporcu arkadaşlarıma bu güzel günler bize yad ettiler. Ta yirmi sene önce aklıma getirdi. Özellikle Mustafa'nın her zaman hayranıyımdır. Hala söylüyorum.
Ben de hayranıyım.
Hala top oynuyor.
Yıllar önce izledim.
Başkan bizi bırak artık diyor. Ben seni bırakmam. Ya ben mezara, Allah huzuruna versin ya sen. Hadi öyle. Herkese teşekkür ediyorum.
Ali ile ben bırakmam Ali Şahin.
Evet. Şampiyon takım.
Öğretmen veteranlar.
Evet. Şampiyon takım alalım böyle. Şöyle gel.
Bu e, biz bu kupayı
Gel. Gel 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 gel. Böyle çekeceğiz mi?
dur şöyle sende dursun hocam.
Ben şey dayı alayım. Gel dayı.
Tamer.
Gel gel.
E, amca. Gel gel. Amca versin. Gel. Amca. Biz bu kupayı Tamer de bizim takımımızda forma aynı forma Tamer'e vermeni istiyoruz.
Hayır oğlum dokunamazsın.
Başkan da gel. Tamer kaldırsın.
Evet, Hüseyin Gürcan Yurt'un babası ve
Amcam Tamer'e versin.
Turnuvanın birincisi.
oğlu.
Al bakalım.
Centilmence geçen maç sonunda finali kazanan takımı tebrik ediyoruz.
Öğretmen veteranlar.
Kupayı alması için de küçük kamera.
Tamer Hüseyin Gürcan Yurt'un oğlu. Kutluyoruz. Ruhu şad olsun öğretmenimizin.
Herkes şampiyon. Ayağına sağlık.
Bir de fotoğraf alalım. Şöyle kupayı ortaya koyalım yere
Evet, turnuvada emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Amca lütfen fotoğraf çekelim.
Başta tabii ki Selahattin hocamız
Gel size böyle. Şey, Kemal, çıkmayacağım ayrıca.
ve Tuncay Beycioğlu arkadaşımıza çok teşekkür ederim.